Merhaba millet, ee, uzun zamandır şu videoyu çekmekle uğraşıyorum. Lanet olsun. Ee, uzun zamandır dediğim yaklaşık bir on dakikadır. <laughs> Sanırım iki dakika sürecek bir video altı üstü. Ee, MMObiz'de bir videoya daha hoş geldiniz bu arada. Sanırım bunu söylemedim. Merhaba millet dedim sadece. Ee, söylemem gereken bir iki şey var çekilişi yapmadan önce. Şunlar, onlara şöyle değineyim. İlk olarak mikrofon takılı değil şu anda, laptopun mikrofonu, yani dahili mikrofon sesimi kaydetmekte. Bu yüzden lanet olasıca mikrofon her sesi alıyor ve kuşumun sesi gelebilir. Kusura bakmayın. E, ayrıca fan sesi de gelebilir. Bunu da kusuruna bakmayın. Ha bir de soğutucu var. Artık kusura bakmazsınız. E, neyse. İkinci olarak biliyorsunuz ki pre-, bu premium hesap çekilişi MMObiz'in ilk etkinliğiydi. Evet, ilk etkinliğimizdi. Biz ilk, yani bir etkinlikle bırakmak istemiyoruz bu olayı. İstediğiniz herhangi bir etkinlik varsa bunu bize belirtebilirsiniz Facebook sayfamızdan. Ayrıca, pardon. Ayrıca biz şu anda hani bu tür, yani sizin istediğiniz etkinlikleri yapmaktan kastımızca, yani, e, yapmak, ya tam ne denir bilmiyorum da hani yapmak yerine tabii onlara da önem veriyoruz. E, şu anda bir turnuva düzenlemeyi planlıyoruz. Tabii turnuva biliyorsunuz ki yani bunun ödülleri güzel olur. Ha, tabii bizim, e, artık kendi kapasitemizce bir turnuva olacak ve hani, e, bilmiyorum tam olarak ödüllerini ne belirleriz ama birinciye hani mesela Minecraft Premium hesap artı bir elli lira gibi bir ödül verilebilir. E, hani ya da ne bileyim, e, birinciye elli lira gibisinden böyle hani makul bir para verilebilir. Çünkü biliyorsunuz biz de sizin gibi öğrenciyiz. Artık bizden de çok büyük şeyler beklemeyin. E, ayrıca <laughs> biz çok öyle kolay okullarda okumuyoruz falan <laughs> diyormuşum. Ee, ayrıca bu, e, fikirlerinizi, yani hangi oyunda turnuva yapabiliriz, bunları bize Facebook sayfamızda durum paylaşarak, e, ya da Twitter'da et bugraisguzar etiketini kullanarak tweet atarak bana bildirebilirsiniz. Ki ben daha çok Twitter'ı kullanıyorum. Bunu baz alarak işlerinizi yapın. Yani Facebook sayfasına ben belki günde bir kere bakıyorum. Twitter'a günde yirmi kere falan baktığım oluyor yani. Daha çok ama gece bir civarı bakıyorum. Onu da baz alabilirsiniz. Ee, neyse bu kadar uzatmaktan sonra çekilişi yapalım. Ee, oha ilk üç benim tanıdıklar çıkmış. Şu falan. Ee, şu zaten araya <laughs> pörtlemiş, artık yapacak bir şey yok. Yaklaşık yirmi beş kişi katıldı. Ee, çekilişe. Yani burada yirmi beş kişinin olması lazım yaklaşık. Şansınız çok yüksek. Gördüğünüz gibi kaç kişi kazanacak? Bir. Yedek kazananlar olsun mu? Olsun. Çünkü, e, bir de kazanan arkadaş bize bir hafta içinde ulaşmalı. Ben ulaşmayacağım. Ben onun profilinin peşinde koşamayacağım.
Yok efendim çekilişi kazandı falan diyemeyeceğim. Zaten eğer gerçekten premium hesabı istiyorsa o bu videoyu illa izliyordur abi. Facebook sayfasını takip ediyordur. Ee, evet dediğim gibi bir hafta içinde ulaşmazsa ikinci talihliye verilir yedek. Ee, o, o da ulaşmazsa artık üçüncü. Yani benim içinden rastgele gözümü kapatıp seçtiğim birine vereceğim. Öyle garip bir şeyler yapacağız ki büyük ihtimalle ilk iki kişi, yani birinci ulaşmazsa ikinci ulaşacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Evet, o beklediğiniz an geldi. Basıyorum. Aa, fan, fan da başladı bu arada. Oo diye. Güzel bir gerilim müziği oldu. <laughs> Tam zamanda. Evet. Gördüğünüz gibi çekiliş yapılıyor. Oo. Garip sonuçlar. Ee, çünkü ben hani şöyle diyeyim. Hiç beklemiyordum, bu isimleri daha önce görmedim. Ee, o zaman şöyle yapalım mesela bakın. Bunlar tabii ki de kazandı artık. Bunun dönüşü yok. Ee, Notepad plus plus. Gerçi kendileri de gördü. Tebrik ediyorum bu arada, bunu unutmayalım. Şuradan new. Bunu yazıyorum. Bakalım. İki kere daha yapacağım. Ee, eğer bu çekilişi yapsaydım, video bozuk çıksaydı ikinci yapışımda artık kime denk gelecekmiş ona bakıyoruz. O Emre Çengel kazanacakmış ve Hakan Can Öztürk. Bir daha diyelim mesela, ben kaydedemedim. Diyorum. Ayça Serper bir bayana çıkacakmış. Fırat Semih Çöp. Bu da son artık beyler. Yeter. Murat Kutlu, Mustafa Türk, Mert Türkmen'e çıkacakmış. Neyse, uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi çekilişi kazananlar Bilal Güneş, yedekler Efe Kaan Erbil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bu arkadaş, yani ilk olarak Bilal bana Facebook üzerinden ya da Twitter üzerinden, Facebook üzerinden sayfaya mesaj atabilir. Twitter üzerinden e, beni etiketleyerek et bugraisguzar etiketiyle bana ulaşabilir. Aksi takdirde bir hafta geçtikten sonra e, onun kazanma şeysi iptal edilecektir. Efe Kaan Erbil bana ulaşması için bir hafta tanınacaktır. Toplamda iki hafta sonra eğer bana kimse ulaşmamışsa bu premium hesap hala benim elimdedir. İstediğim kişiye verebilirim anlayacağınız. Kendinize iyi bakın. Söylediklerimi unutmayın. Görüşmek üzere.